Düşünsenize, bir yanda Türkiye tiyatrosunun Ermeni asıllı kraliçesi Toto Karaca, diğer yanda sahnenin Azeri kökenli duayeni Mehmet Karaca. Onların tek oğlu, el bebek gül bebek büyütülmüş, İstanbul'un en parlak kolejlerinden Robert Kolej sıralarında dirsek çürütmüş bir genç. Böyle bir masalın kahramanı nasıl olur da yıllar sonra kendi vatanında, kendi afişlerinde vatan haini olarak anılır? Bu Cem Karaca'nın hikayesi. Sadece bir rock yıldızının değil, bir ülkenin kalbindeki fay hatlarının, çelişkilerin ve bitmeyen sevda kavgasının hikayesi. Bu inanılmaz dönüşümün, o kadife perdeler arkasında büyüyen çocuğun nasıl sokakların isyan sesine evrildiğinin her detayını, her fısıltısını ve her belgesini birlikte aralamak istiyorsanız kanalımıza mutlaka abone olun. Çünkü bu yolculuk bildiğiniz hiçbir biyografiye benzemiyor. Bir efsanenin doğuşu kadar bir toplumun kendiyle yüzleşmesinin de fotoğrafını çekiyor. Gelin her şeyin başladığı o yıllara, 60'ların o naif ama bir o kadar da hareketli İstanbul'una geri dönelim. O zamanlar Cem Karaca henüz Cem Karaca değil, sadece tiyatrocu bir ailenin müziğe meraklı, yakışıklı ve biraz da şımarık oğluydu. Etrafında sanat, siyaset ve entelektüel sohbetler dönüyordu. Ama onun aklı fikri bambaşka bir dünyadaydı. O dünya, okyanusun ötesinden gelen plakların cızırtısında gizliydi. Elvis Presley'nin kalça hareketlerinde, The Beatles'ın melodilerinde, gitarların daha önce hiç duyulmamış o asi tınısındaydı.
1960'lı yılların başları. Türkiye, kendi kabuğunu kırmaya çalışırken, Cem Karaca ve onun gibi birkaç genç, batıdan esen bu yeni rüzgara çoktan yelkenlerini açmıştı bile. İlk grubu Dinamitler, sonra efsaneleşecek Apaşlar. O dönemde yaptıkları şey aslında basitti. Sevdikleri İngilizce şarkıları alıp sahneye taşımak. Ve bunu o kadar iyi yapıyorlardı ki kısa sürede İstanbul'un gençleri arasında bir fısıltı yayıldı. Robert Kolejli o çocuk sahnede devleşiyordu. Sesi, duruşu, enerjisi başkaydı. Ancak kulislerde konuşulanlar biraz daha farklıydı, biraz daha iğneleyiciydi. Toto'nun oğlu işte, ne olacak diyorlardı. Zengin çocuğu eğlencesi, hevesi geçince tiyatroya döner. Bu söylentilerde bir parça haklılık payı var mıydı? Belki de vardı. Çünkü o ilk yıllarda Cem Karaca henüz kendi kimliğini aramıyordu. O, sahnede olmayı, alkışlanmayı, o isyan duygusunu yaşamayı seviyordu, evet. Ama söylediği şarkılar onun toprağının hikayesini anlatmıyordu. Kendi derdini, kendi isyanını dile getirmiyordu. Giydiği İspanyol paça pantolonlar, renkli gömlekler, uzun saçlar, her şey ithal bir rüyanın parçası gibiydi. Başarılıydı, popülerdi ama sanki bir şeyler eksikti. Ruhunda bir boşluk vardı.
O boşluğu neyin dolduracağını belki kendisi bile bilmiyordu. Ta ki bir gün bir Anadolu turnesi sırasında gördüklerine, dinlediklerine kadar.
O tozu dumana karışmış yollarda, yoksul ama vakur insanların gözlerinde, Aşık Mahzuni'nin, Pir Sultan'ın binlerce yıllık isyanını taşıyan o yanık türkülerde bir şey fark etti. Batı'dan aldığı o asi gitar tınısıyla bu toprakların 1000 yıllık derdini birleştirebilirdi. Bu fikir aklına düşen basit bir kıvılcım gibiydi başta. Ama o kıvılcım çok geçmeden bütün Türkiye'yi saracak bir orman yangınının habercisiydi. Cem Karaca taklit etmenin sonuna geldiğini anlamıştı. Artık kendi sesini bulma, kendi hikayesini yazma vaktiydi. Ve o hikaye sadece onun değil, milyonların kaderini değiştirecekti.
O kıvılcım, Anadolu'nun o tozlu yollarında bulunan o ses, İstanbul'a döndüğünde bir yangına dönüştü. Cem Karaca, artık apaşlarla ya da karlaşlarla çalan, Batı müziğine yerel motifler ekleyen o nazik çocuk değildi. Hayır, o, dervişanı kurmuş, gürül gürül akan bir nehre dönüşmüştü. Ve o nehir, sistemin çatlaklarından sızıp en derinlere, en dokunulmaz görülen yerlere ulaşıyordu. Sahnede artık sadece batıdan esen rüzgarlar yoktu. Artık fırtına vardı. Bizim fırtınamız. Gitar rifleri birer slogan, davul vuruşları birer yumruk gibiydi. Peki neydi bu değişimin fitilini ateşleyen? Sadece sanatsal bir arayış mıydı? Kulislere göre durum bundan biraz daha karmaşıktı. Cem Karaca'nın etrafı, 1970'lerin o politik olarak kaynayan kazanında pişen aydınlar, sendikacılar ve solcu aktivistlerle dolup taşmaya başlamıştı. Fısıltılar dolaşıyordu. Cem'i dolduruşa getiriyorlar. Onu bir simge haline getirmeye çalışıyorlar. Bu ne kadar doğruydu bilinmez. Belki de o sadece gördüğünü, hissettiğini söylüyordu. Tıpkı Tamirci Çırağı şarkısında olduğu gibi. Hatırlayın o sözleri. İşçisin sen, işçi kal. Bir şarkı düşünün, o güne kadar kimsenin yüksek sesle söylemediği bir sınıf gerçeğini milyonların diline doluyordu. Zengin kızın fakir tamirci çırağına olan imkansız aşkı aslında ülkenin ta kendisiydi. Bir yanda parıltılı hayatlar, diğer yanda nasırlı eller. Cem Karaca bu iki dünyayı bir şarkıda çarpıştırarak adeta bir bomba pimini çekmişti.
Ve tabii ki devletin kulağına, TRT'nin o meşhur denetim kuruluna kar suyu kaçtı. Şarkı anında yasaklandı. Ama yasaklar neye yarar ki? Yasaklanan her şey gibi tamirci çırağı da daha çok yayıldı. Gizli gizli dinlendi, kasetlerden kasetlere çekilerek efsaneleşti. Cem Karaca artık sadece bir müzisyen değildi, bir duruşun adıydı. Hükümet içinse kontrol edilmesi gereken tehlikeli bir sesti. Sadece o mu? 1 Mayıs Marşı'nı rock formatında söylediğinde ise ipler tamamen koptu.
O güne kadar sadece belli bir kesimin marşı olan bu eser, Cem Karaca'nın sesiyle meydanlardan çıkıp evlere, arabalara, gençlerin odalarına girmişti. Bu sanatın gücü müydü, yoksa farkında olmadan kendini ateşe attığı bir yolun başlangıcı mı? Cem Karaca'nın bu cüretkar adımları hakkında sizin fikriniz ne? Yorumlarda mutlaka tartışalım. Çünkü bu hikayenin doğru ya da yanlışı yok, sadece yankıları var. Bu artık bir müzik meselesi değildi, bir güç savaşıydı. Bir yanda elinde mikrofonuyla bir adam, diğer yanda tankıyla, tüfeğiyle, mahkemeleriyle koskoca bir devlet. Gazetelerin bir kısmı onu halkın ozanı ilan ederken, diğerleri manşetlerden Moskova uşağı diye bağırıyordu. Konserleri olaylı geçiyor, sık sık polis baskınlarına uğruyordu. Kendi ülkesinde, kendi sahnesinde adeta bir yabancı gibiydi. Her şarkısı bir eylem, her sözü bir manifestoydu artık. Bu gidişatın sonunun iyi olmayacağını herkes görüyordu. Kendisi de farkında mıydı acaba? Yoksa o isyan ateşi gözünü o kadar kör etmişti ki uçuruma doğru koştuğunu göremiyor muydu? O sadece şarkılarını söylemek istiyordu ama söylediği her şarkı arkasındaki siyasi iklim yüzünden onu vatan hainliğine bir adım daha yaklaştırıyordu. İşin en acı tarafı da buydu. O, bu topraklara hiç olmadığı kadar aitti artık. Ama bu toprakları yönetenler onu bu topraklardan silmek için ant içmişti. Ve sonra takvimler 12 Eylül 1980 sabahını gösterdi. O sırada Cem Karaca bir turne için Almanya'daydı. Telefon çaldı. Hattın diğer ucundaki ses sadece bir haberi değil, onun bütün hayatını, bütün geleceğini ve ülkesine olan bağını sonsuza dek değiştirecek o birkaç kelimeyi söyledi.
Memlekette darbe oldu. Sakın dönme. Cem Karaca Almanya'da bir otel odasının yalnızlığında o an sadece ülkesini değil, bütün hayatını kaybettiğini anladı. O ana kadar bir rock yıldızıydı, sahnenin isyankar prensiydi. O saniyeden sonra ise ne olacağı belirsiz bir kaçağa dönüştü. Ortalık bir anda toz duman oldu. Junta yönetime, yurt dışındaki sakıncalı isimlere o meşhur çağrıyı yaptı. Yurda dönün. Bu bir davet değil, bir tehditti. Bir kapanın ağzıydı adeta. Dönersen yanacaksın, dönmezsen hain olacaksın. Ne korkunç bir seçim, değil mi? Peki Cem Karaca neden dönmedi? Bu soru yıllarca fısıltıyla soruldu durdu. Kimi dedi ki canını kurtardı, akıllı adamdı. Kimi de arkasından konuştu, korktu, kaçtı işte. Gerçek neydi acaba?
Anlatılanlara göre Türkiye'deki arkadaşları, yoldaşları ona adeta yalvarmıştı. "Gelme Cem, gelirsen seni yaşatmazlar, Mamak zindanları aydınları yutuyor." Bu bir korkaklık mıydı yoksa hayatta kalma içgüdüsü mü? Belki de en doğrusu buydu. Çünkü o sahnede devleşen bir sanatçıydı. Demir parmaklıklar ardında solup gidecek bir fidan değildi. Ama junta için bunların hiçbir önemi yoktu. Takvimler 6 Ocak 1983'ü gösterdiğinde resmi gazetede çıkan o soğuk, o ruhsuz kararla Cem Karaca Türk vatandaşlığından çıkarıldı. Artık resmi olarak bir haymatlostu, vatansız. Köklerinden koparılmış bir ağaç gibiydi. Almanya yılları işte bu vatansızlık hissinin buz gibi soğuğunda geçti. O artık konser salonlarını dolduran Cem Karaca değildi. Köln sokaklarında yürüyen, kimsenin tanımadığı, dilini bile tam bilmediği bir sürgündü. İstanbul'un iyot kokusu yerine genzinizi yakan kömür dumanı, martı çığlıkları yerine siren sesleri. Parası pulu bitmişti, gururu incinmişti. Söylentilere göre o dev sesli adam geçimini sağlamak için bir dönem arkadaşının otomobil galerisinde çalışmış. Düşünebiliyor musunuz? Milyonları peşinden sürükleyen bir efsanenin soğuk bir Alman şehrinde araba silmek zorunda kaldığını. Bu hikaye aslında hepimize bir soru soruyor. Vatan sevgisi pasaporttaki bir mühürle mi ölçülür yoksa kalpteki bir sızıyla mı? Cem Karaca'nın yerinde olsanız o uçağa biner miydiniz? Bu zor sorunun cevabını yorumlarda arayalım çünkü onun hikayesi hala bizim hikayemiz. Müzikten kopmamıştı elbette. Müzik onun tek vatanıydı artık ama şarkıları değişmişti. Artık içinde ne öfke vardı ne de isyan, sadece derin, çok derin bir hasret. Sesi bile sanki gurbetin ayazını yemiş gibi daha buğulu, daha acılı çıkıyordu. Hasretinle yandı gönlüm dediğinde bu sadece bir şarkı sözü değildi. Köln'de, tek başına bir evde vatanını düşünen bir adamın kalbinin sesiydi. Yıllar yılları kovaladı. O uzun saçlara aklar düştü, o isyankar bakışlara hüzün çöktü. Sürgün insanı yavaş yavaş tüketen bir zehirdi ve Cem Karaca bu zehri her gün, her an damarlarında hissediyordu. Tam umutların tükendiği, her şeyin bittiği sanıldığı bir anda Türkiye'den gelen bir haber, bu karanlık tünelin ucunda cılız bir ışığın yanmasını sağladı. Ama o ışığa ulaşmak, sürgünden daha zorlu bir sınavın başlangıcı olacaktı.
Ama o ışık ne kadar uzaktı, ne kadar aldatıcıydı. Sürgün insana zamanı unutturur derler. Cem Karaca içinse zaman ikiye bölünmüştü. Türkiye'den önceki hayat ve Almanya'daki sonrası. Köln'ün o kurşuni gökyüzü altında geçen her gün bir öncekinin kopyası gibiydi. Sabahları pencerenden baktığında boğazın mavisini değil, birbirinin aynısı disiplinli Alman evlerinin çatılarını görüyorsun. Kulağına ezan sesi değil, tramvayın o mekanik çanı geliyor. Bu sessizlik, bu düzen, İstanbul'un o tatlı keşmekeşine alışmış bir ruh için en büyük işkenceydi belki de. Sadece vatanını değil, sesini, kokusunu, ritmini kaybetmişti. Söylenenlere göre o dönem Cem Karaca'nın müziği de onunla birlikte sürgüne çıkmıştı. Artık o gürleyen, isyan eden ses gitmiş, yerine daha içe dönük, fısıldayan bir ozan gelmişti. Almanya'da çıkardığı albümler, Türkiye'dekiler gibi stadyumları inletmek için değil, sanki gurbetteki bir avuç insana dertleşmek için yapılmış gibiydi. Şarkılarında artık fabrika dumanı, grev pankartları yoktu. Onların yerini sıla hasreti, özlem ve en kötüsü anlaşılamamanın getirdiği o derin yalnızlık almıştı. Özellikle bir albümü var ki o dönem yaşadıklarının adeta bir röntgeniydi, Die Kanaken. Almanca'da Türk işçileri aşağılamak için kullanılan o korkunç kelimeyi almış, bir isyan bayrağı gibi albüm kapağını çakmıştı. O albümde ne mi anlatıyordu?
Almanya'da ikinci sınıf insan muamelesi görenlerin, dilini konuşamadığı bir ülkede var olmaya çalışanların, alın terinin karşılığını alamayanların hikayesini. Cem Karaca, kendi vatanında vatan hainiydi belki ama gurbet ellerde kendi gibi köksüz kalmışların sesi, vicdanı olmuştu. Sizce bir sanatçının asıl vatanı doğduğu topraklar mıdır, yoksa derdini anlattığı her yer mi? Cem Karaca'nın Almanya'daki bu duruşu, Türkiye'deki isyanı kadar değerli miydi? Düşüncelerinizi bizimle paylaşın çünkü bu soruların tek bir cevabı yok, sadece yankıları var ve bu yankılar bugün bile devam ediyor. O yıllar onun için bir nevi arınma, kendiyle yüzleşme dönemiydi de sanki. Kulislerde fısıldanan bir başka hikayeye göre o dev sanatçı en büyük teselliyi Köln'deki küçük Türk kahvehanelerinde buluyordu. Sırf iki kelime Türkçe konuşabilmek, bir bardak tavşan kanı çay içebilmek, simidin kokusunu içine çekebilmek için saatlerce oralarda otururmuş. Kimseyle konuşmaz, sadece etrafındaki o tanıdık uğultuyu dinlermiş. O uğultu onun kayıp vatanıydı.
Yıllar böyle akıp giderken, takvimler 1987 yılını gösterdiğinde Türkiye'de siyasetin rüzgarları yön değiştirmeye başladı. Turgut Özal dönemiydi. Bir af söylentisi dolaşıyordu ortalıkta. Sadece Cem Karaca için değil, 12 Eylül'ün savurduğu pek çok aydın ve sanatçı için bir umut kapısı aralanıyordu. Ama bu kapı ardında neyin olduğunu bilmediğin karanlık bir tünele açılıyordu sanki. Dönmek mi?
Yıllarca sana hain diyenlerin yüzüne nasıl bakacaktın? Dönmemek mi? Bir ömür bu hasretle nasıl yaşayacaktın? Bu ikilem Mamak zindanlarından bile daha ağır bir yüktü. Ve bir gün o beklenen telefon geldi. Hattın diğer ucundaki ses Başbakan Turgut Özal'dı. Ona Münih'te vereceği bir konsere gelmesini teklif ediyordu. Bu bir zeytin dalı mıydı yoksa yeni bir oyunun başlangıcı mı? O an Cem Karaca, sürgünün bittiğini değil, belki de en zorlu ve en belirsiz savaşının daha yeni başladığını hissetmişti.
Ve o telefon, Münih'teki o buluşma Cem Karaca'nın hayatındaki en büyük kumar oldu. Bir yanda 8 yıllık vatan hasreti, diğer yanda dönek damgası yeme korkusu. Başbakan Turgut Özal ile o meşhur görüşmenin fotoğrafları gazetelere düştüğünde Türkiye adeta ikiye bölündü. Eski yoldaşları, sol cenahtaki dostları için bu bir ihanetti. Onlara göre Cem Karaca kendisini sürgüne gönderen sistemle el sıkışmıştı. Peki gerçekten öyle miydi? Kulislerde konuşulanlara göre Cem, o görüşmede tek bir şey istemişti. Ben sadece vatanıma dönmek, toprağımda ölmek istiyorum. Bu bir pazarlık mıydı yoksa yorgun bir ruhun yakarışı mı? Belki de ikisi de. 1987 yılının Haziran ayında o uçak İstanbul'a teker koyduğunda Cem Karaca'yı hem bir kahraman hem de bir hain olarak bekleyen bir kalabalık vardı. O an ne hissetti acaba? Yıllar sonra kavuştuğu vatanının havasını ciğerlerine çektiğinde içine dolan şey özlem miydi yoksa endişe mi? Dönüşü sürgünden daha sancılı oldu. Onu dönek olmakla suçlayanlar vardı. Konserlerinde eski coşku yoktu sanki. Araya bir soğukluk girmişti. Eskiden omuzlarda taşınan devrimci ozan, şimdi mesafeyle süzülen, güven testinden geçirilen bir adama dönüşmüştü. Çok acı değil mi? Kendi mahalle tarafından dışlanmak. Ama Cem Karaca pes etmedi. Siyasetin kirli oyunlarından, sağ-sol kavgasının anlamsızlığından yorulmuştu. O artık sadece müzik yapmak istiyordu. Ve öyle bir şey yaptı ki bütün dengeleri alt üst etti.
Sahnede Nazım Hikmet'ten Ceviz Ağacı'nı okumaya başladı. O an bütün buzlar eridi. Çünkü o şiir onun hikayesiydi. Vatanında bir yabancı gibi olmanın, gülüm bir tanem biz şimdi neyiz diye sormanın ne demek olduğunu en iyi o biliyordu. Sesiyle, duruşuyla o şiire öyle bir can verdi ki ona sırtını dönenler bile gözyaşlarını tutamadı. O siyasi bir simge olmayı reddedip halkın vicdanına, kalbine seslenmeyi seçmişti. Bu hikaye bize şunu gösteriyor sanırım. Bir sanatçıya yapılan en büyük haksızlık, onu bir ideolojinin üniforması içine hapsetmektir. Cem Karaca bu üniformayı yırtıp attı. Peki sizce o, Almanya'dan bambaşka bir adam olarak mı döndü, yoksa biz mi onu yıllarca yanlış anladık? Bu sorunun cevabı belki de hepimizde saklı. Gerçekleri birlikte aradığımız bu uzun yolculuk umarım size keyif vermiştir. Yorumlarda bu büyük efsanenin mirasını hep birlikte tartışalım. Sonrası malum. 90'lı yıllar onun ikinci baharı oldu. Islak ıslak, resimdeki gözyaşları gibi eski şarkılarını yeni nesle sevdirdi, yeni şarkılarla gönüllerdeki yerini perçinledi. Artık ne sağcıydı ne solcu. O, bu toprakların ortak sesi, hepimizin Cem babası olmuştu. Bir zamanlar vatan haini ilan edildiği ülkesinde devlet töreniyle, milyonların duasıyla uğurlandı son yolculuğuna. Ne tuhaf bir kader, değil mi? Bir insanın değerinin anlaşılması için illa ölmesi mi gerekir?
Cem Karaca'nın hayatı, isyanla hasretin, sevgiyle nefretin iç içe geçtiği Türkiye'nin ta kendisi gibi çelişkilerle dolu bir destandı. O, gitarıyla sadece notalara değil, bu ülkenin kalbine dokundu. Ve o dokunuşun izi daha yüzyıllar boyu silinmeyecek. Cem Karaca gibi daha nice efsanenin bilinmeyen yönlerini, unutulmuş anılarını ve arkalarındaki sır perdelerini aralamaya devam edeceğiz. Bu yüzden kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.